Evet, Cenk Tosun'un bir fotoğrafı var. Ameliyat sonrası çekilen bir o fotoğrafı getirelim ekrana. Güzel bir fotoğraf. Çocuklarıyla birlikte. <coughs> Çok sevimli gerçekten çocukları da.
Öyle öyle.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Yüzleri hep gülsün.
Cenk bizi izliyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
Selamlar olsun Cenk
Selamlar olsun.
Selamlar Cenk'e de.
Tosun'a, bir kez daha geçmiş olsun diyelim.
Büyük büyük geçmiş olsun.
Gerçekten hani karakteriyle de oyunuyla da, yani hangi renk olursa olsun fark etmez. Çok sevilen bir futbolcu. Umarım milli takıma yetişir,
Oldu.
Bak her, herkes geçmiş olsun diyor.
e, iyileşip.
Ee, öyle bir sakatlık ki üç takım olumsuz etkiledi. En başta kendisi olumsuz etkilendi tabii. Onun sağlığı.
Tabii ki.
Ee, çok zor bir süreç. İnşallah en kısa zamanda sağlıklı bir şekilde sahalara döner. Ama buradan Beşiktaş, Everton, milli takım, zeminler.
Evet.
Maçtan önce yani benim aldığım bilgi, tabii Erzurum tarafı da hayır bu doğru değil diyor. Onların da biz ısıttık.
Zemin sertliğini mi söyleyeceksin?
Isıtın, ısıtma yok. Sonuçta ısıtma sistemi var. Islatın o yok. Yani bu Beşiktaş tarafının söylediklerini söylüyorum ben. Tabii bu benim Erzurum tarafını suçladığım anlamına gelmesin. Ama Beşiktaş tarafının böyle bir şikayeti var. Ee, bu zeminler arkadaşlar, yani şunu belirtmeye çalışıyorum. Bu zeminlerde bizim milli takım oyuncularımız da oynuyor. Geldiği zaman. Yani oradaki herkes kendi takımındaki Türk futbolcular da milli takım oyuncuları. Bakın Alparslan gitti. Abdülkerim gitti. Çağ nasıl havalara zıpladılar değil mi?
Tamam.
Yani bu zeminleri sadece Erzurumspor için değil mi? Birçok kulübümüzün zeminleri niye bu kadar sıkıntılı?
İnsan oynuyor abi, insan oynuyor orada.
İnsan oynuyor ya. Ya oradaki Larin'i niye çıkardı Sergen Hoca? Sakatlanacaktı çünkü zeminden dolayı. Dorukhan'ı niye çıkardı? Arka baldırı ağrıyordu çünkü her an lif atabilirdi.
Serdar, ya ben zamanında bir profesyonelle konuşmuştum. Bu işlere de hakim, yani zemin konusuyla alakalı. E, işlere hakim derken zeminle alakalı. Yani söylediği şuydu. Yani sizin ısıtmalı bir stadınız varsa onu sadece maç günü ısıtmanız hiçbir işe yaramaz. Hafta içi boyunca
Düzenli.
Evet.
e, periyodik olarak, periyodik aralıklarla zaten o ısıtmanın çalışması e, gerekiyormuş. Isıtma var mı?
Hocam bu zaten
Var. E, çalıştırıyor musun? Hayır. E, ne gerek? Ne, ne oldu şimdi?
hocam bu zaten kombi değil ki. Yani bunu sahada bakılması, yapılması gereken neyse o.
Tabii canım.
Canlı bir şeyden bahsediyoruz bir de yani.
Ya sahanın bakılmasıyla alakalı da ben çok uzun zamandır e, konuşuyorum.
Tabii canım.
Lig Radyo döneminden beri. E, muhtemelen benden önce de düşünenler olmuştur. Konuşmuşlardır, yazmışlardır. Ben okumadım. Varsa da e, bir intihal yoktur. E, onların fikirleri tabii ki çok çok daha değerlidir eğer yazan ve konuşan varsa ki hepimiz ortak bir dilden bahsediyoruz yani. E, Türkiye Futbol Federasyonu bu kadar para veriyorken Spor Toto Teşkilatı'ndan bir para geliyor değil mi şimdi adı Süper Lig olduğu için?
Evet, evet.
E, aynı zamanda e, yine Spor Toto Teşkilatı'na bağlı bahis, yani iddia firmasından da geliyor programa girdiğin için. E, bunun dışında zaten bir naklen yayın gelirim var. E, bunun dışında zaten bir e, maç kazandığın zaman üç milyon lira gibi bir para alıyorsun. Yani bu paradan Artık Türkiye Futbol Federasyonu kulüpler yapmıyor, belli oldu. Bakmıyor kulüpler, o parayı ayırmıyorlar. Yani Paris Saint-Germain'in ayırdığı parayı, parayı ayırmıyor bizim kulüplerimiz. Paris Saint-Germain'in yıllık çim e, gideri, çim bakım gideri iki yüz seksen bin euro.
Evet.
Southampton Akademi'nin çimcisini transfer ettiler. O çimlere daha iyi bakabilmek için hem stadın hem antrenman e, tesislerinin. Anlaşacaksınız bir firmayla, ihaleye çıkacaksınız. Bütün zeminler kontrolden geçecek. Başta Süper Lig olmak üzere. Ondan sonra diyeceksiniz ki Süper Lig sizin gelir getiren markanız olduğu için maalesef başta Süper Lig diyorum. Yoksa keşke üçüncü Ligi, ikinci Lig'de olsa ama gelir getiren o. Önce oraya bakarlar insanlar da. Ve sonra bunu kulüplerden peyderpey e, yıllık bir taksite bölerek keseceksiniz. Başka şansınız yok. Ödenmiyor yani, yapmıyorlar, bakmıyorlar çünkü.
Bir form.
Kesinlikle.
Ya biz Slovenya maçına çıkarken e, Manisa stadının zeminini boyadık ya yeşile.
Sen bunu daha önce de söylemiştin.
Hatta Slovenya maçı mıydı, Slovakya maçı mıydı? Manisa'da oynadığınız. Tabii canım, zemini boyadık yani bildiğin zirai boyayla yani.
Yani ben birçok birçok maçta o seyrek olan yerlere yeşil sprey sıkıldığını duydum.
Ha.
Zaten belli oluyor.
Çok acı gerçekten. Uzunlu kısalı, işte çok kötü kalkıyor bazı zeminler.
E, Sergen Hoca şeyden de Kasımpaşa stadının zeminindeki çimlerin biçilmemesinden de o gün şikayetçi olmuş.
Tamam.
Yani uzun çim sıkıntı oldu.
Evet, çok ciddi sıkıntı uzun çim gerçekten. Ya oyuncu sağlığını etkiliyor. Hani sadece kalite diye konuşmamızın sebebi bu yani. Hani beton gibi.
Hepsini geçtim. Kendi oyuncularının da sağlığı söz konusu.
Tabii. Evet, şimdi böyle bir haftanın maçlarını konuşacağız. Döneceğiz yine onlara. Fenerbahçe'nin maçını da konuşacağız ama bir ben kimim yapalım.
Ben kimim yapalım diyecek şimdi.
<laughs> Ilgaz Çınar beni çok iyi tanıyor.
Ben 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 girişten anlıyorum artık nereye gideceğimizi yani.
Benim vücut dilimden anlıyor artık.
Hadi bakalım. Vallahi abi ben kimim?
Gerçekten.
Bakalım Cengiz Han nasıl bir ben kimim hazırlamışsın?
Abi düşün, düşünmek bile istemiyorum yani.
Ramazan özel belki mi bu?
Oh, hakikaten yani. Bakalım Ramazan özel, sahura özel tabii.
Sahura özel.
Evet. Futbola Avrupa'da devam ediyorum.
Hı.
Ramazan ayında Adem Büyük'le Sultanahmet Camii'ne çok giderdik. N'Sakala'yla hala görüşüyorum. Samatta'yla çok gole sevindik.
Ha.
Brüksel'i çok özlüyorum. Ben kimim? Hemen bildiğinizi düşünüyorsanız da biraz bekleyin. İzleyicimize de soralım.
O kadar kolay mı cevabı ya?
Abi şöyle, yani geçen sene Kasımpaşa Kiki Musampa'ya benzeyen bir oyuncu almıştı Genk kulübünden, kiralamıştı. Muhtemelen o ama adını hatırlayamıyorum yani. <laughs>
Ndongala değil.
Ha, Endongala değil mi?
Değil.
Ha, peki tamam. Güzel yerden gittim ama Brüksel, Samatta, Mamatta falan öyle iyi gittim de olmadı.
Evet abi.
Peki Endongala <laughs> değil.
Ama güzel gidiyorsun.
ee, yok yok.
Tiote değil.
Brüksel'i çok özlüyorum.
Yani adam Müslüman bu arada değil mi?
Cisse değil.
Şey şey.
Doğru cevap geldi bile.
Müslüman bu arada değil mi adam?
Ha, yok.
Kimse?
Ee, bir dakika bu.
Görkem Bey.
Ne gülüyorsunuz rejide? Şimdi Ramazan oraya cami mami koydu. Adam illa Müslüman olması şart mı?
O.
Yani Hristiyan da olabilir abi belki.
Tabii canım olabilir.
Jose, Jose Sá mı?
Tuzak abi işte.
Hayır.
Anderlecht'ten bir oyuncu kiralamışlardı stoper.
Değil. Değil.
Değil mi?
Basit düşün.
Anderlecht'ten kiralanan stoper de değil yani. Peki hadi bakalım.
Çok bilinen bir isim mi?
Çok bilinen bir isim.
Mevki?
Herkes bildi bu arada. Yağıyor.
Yağıyor değil mi? Biz, biz, bizde yağdırma evlam su.
Evet.
Biz öyle bakıyoruz <laughs> şimdi soruya.
Diagne mi?
Değil.
Diagne.
İyi, iyi, çok iyi yaklaşımdı. Trezeguet. Ha.
Evet.
Ya Diagne deyince Trezeguet diyeceğini
Trezeguet.
Ha.
biliyordum ya.
Oraya yaklaştık ama adım adım.
Şimdi e, Diagne diyen izleyicilerimizden özür dileyim.
<laughs>
Cevabınızı okumadım. Bu ipucu olacaktı. Ama o ipucunu Serdar Sarıdağ asisti, asisti
Çünkü Diagne bulaştırdım, oradan Trezeguet'i bulursun. Bu.
Asist Serdar'dan canım tabii.
yaptı.
Ben sadece
Tam tersi oldu bu sefer.
Trezeguet cevabı geldi.
ben sadece ben sadece boş
Normalde Trezeguet yapardı.
Evet.
kaleye gol attım abi, öyle oldu yani.
Evet.
Ama benim o Anderlecht'li stoper falan yaklaşımım da iyiydi yani.
Güzel
Abi
<laughs> Yani
yaklaştı.
hepimiz güzel yaklaştık ya.
güzel, çok iyiydi.
Ya işte çabuk bilirsiniz diye ben hemen söylemeyeyim dedim.
En iyi sen adam Müslüman değil mi? Tutturdu, onu da tutturdu.
Ama aklımıza Endongalı'nın gelip Trezeguet'in <laughs> gelmemesi de enteresan bu arada.
Biz <laughs>
Çünkü alıştınız.
<laughs> Endongala bile abi ben oynuyormuş muydum ya Kasımpaşa'da falan demiştir yani.
Zorlamamıza alıştınız ya o yüzden. Bir de sorsak şimdi Endonga'yı kızardın bize. Ya nereden bileyim falan derdi ya. <laughs>
Abi o <laughs> bak şimdi aklımıza gelen o zaman gelmeyebilirdi. Çok doğru yani.
Ama bir şey söyleyeyim.
Evet evet.
Diagne'yi bulmasaydık bizim bu ismi bulma mümkün bulamazdık.
Yok zordu. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. İmkansız ya. İmkansız.
Hakikaten bulamazdık.
İşte diyorum ya asisti sen yaptın.
Evet.
Yani şey falan diyebilirdim bir ara.
Tebrik ediyorum.
O İspanya'ya giden kimdi Galatasaray'dan? Amrabat mı? Hani o mu diyecektim?
Amrabat, Amrabat.
Yok, o hiç örtüşmüyor ya.
Evet.
Ben özellikle gelen Diagne cevaplarını okumadım. Hemen bilirdiniz çünkü.
Diagne reis ya. Adam resmen seviye atladı biliyorsun değil mi?
Hemen bilirdiniz.
West Bromwich Albion'da.
İnanılmaz oynuyor adam ya.
Ve Galatasaray'a ciddi para kazandıracak. Şimdi West Bromwich kümede kalamazsa Premier Lig'de o sözleşme devriyeden çıkıyor. Kümede kalırsa şimdi Galatasaraylılar ucuza gidecek acaba Diagne diyor ama Diagne kalır İngiltere'de.
Ama devreden çıkarsa oradan bir isteyen çıkar.
Yok yok, Pixem onu şeyde West Bromwich'te tutar. Düşüp hemen çıkmak için yani. Asansör takımı olacak West Bromwich belli ki.
Geri gelir değil mi?
Hemen gelir, hemen gelir ve Diagne de rahat rahat gelir yani.
Bu arada Trezeguet ile Diagne karşı karşıya gelecekler.
Aa.
Bu hafta sonu mu maç?
E, ne zaman? Haftaya, bir dahaki hafta.
Bir dahaki haftaya güzel. Bu hafta bak Diagne asist yaptı.
Oo.
Okay Yokuşlu asist yaptı.
Evet. Özel bir ben kimim oldu bak bu.
Evet güzeldi.
Özel hazırladık diyoruz ya.
Brüksel, Mürüksel falan daha var.
İkincisi biraz daha zor. İlerleyen dakikalarda. Hı. Şimdi bir e, düne gidelim. Düne demeyeyim artık, yeni gündeyiz. Bir önceki güne gidelim diyeyim. E, Fenerbahçe'nin oyununu soracağım Gaziantep karşısında. E, Emre Belözoğlu'nun bu on biri farklı bir on birdi. E, tabii ki hepsinde farklı oyuncular denemişti ama biraz daha sistemi de değiştirdi gibi bir görüntü vardı sahada. E, sanki işe yaradı gibi. Serdar Sarıdağ ne düşünüyorsun?
Aslında e, şöyle bakmak lazım. İlk başlarda, ilk yarıda özellikle Fenerbahçe bir bastırdı, doğru.
Evet.
Zorladı.